Nasıl bar, nasıl bar burası demiş.
Nasıl demiş?
Öyle demiş.
Dinliyoruz.
Nasıl komik oldu? Tarihte komik olunmaz. Hadi bar şuradan çek.
Biraz komik bir şeyler.
Şuradan çek, şuradan. Haydi gezelim. Stari Bar'dayız. Ne demek? Eski bar demek. Bar, Karadağ'ın en güzel yerlerinden biri. Hem ticari olarak da baktığınızda tek liman şehridir. Ee, sahil kısmına her tarafa gidebiliriz. Ama bence eski kısma gelmek herkes için daha güzel. Bir Toskana havası göreceğimiz bir yerdir. Hem kültürü, tarihi yapısı da var. Stari zaten eski demek. E, kalesi ve çok güzel bir İtalyan esintilerinin olduğu ve Osmanlı'yı da aynı zamanda gördüğümüz e, tarihi bir merdivenler düşünün. Etrafta çok güzel kafeler var. Burada güzel bir kahvenizi içip ya da güzel bir gün batımını burada izleyebilirsiniz. Evet, barı gezmeye devam ediyoruz. Burada güzel el yapımı rakıları, şarapları bulabilirsiniz. Bunun dışında güzel üzüm suları da çoktur gördüğünüz üzere. Meyve sularını çok görürsünüz. Aynı zamanda el yapımı ürünleri ağırlıklı burada bulursunuz. İçkiler de keza el yapımı. Diğer ürünler de evet, birçok kişinin rotası buraya düşmez ama mutlaka rotanızı buraya da düşürün.
Buna ben bak bakalım.
Bunlar el yapımı şarapları. Dediğimiz gibi el yapımı burada çok bulursunuz. Buradan da alabilirsiniz. Aynı zamanda Karadağ'da yöresel yemek yiyeceğiniz yerler de buradadır.
Menülerine bakabiliriz.
Tavsiye ederim. Özellikle bedende mutlaka karışık bir yemek tabağı ve trilçe öneririm. Akşam güneşi mutlaka burada batırın. Hem İtalyan esintilerini burada yaşarsınız, hem de keyifli bir gün geçirirsiniz. Gördüğünüz gibi hem Türk kahvesi de bulabilirsiniz, hem lokal biralar ve kendi el yapımı içecekler, yemekler hep buralarda.
Evet, şimdi de Stari Bar'ın haritasının üstündeyiz. Burada topografik olarak da haritayı görebilirsiniz. Burada birçok restoran var. Restoranlarda mutlaka yiyin ve e, Karadağ yerel mutfağını burada daha çok görürsünüz. Fiyatlar ortalama Budva ve Kotor'a göre daha uygundur. Çünkü Stari Bar biraz bilenlerin geldiği bir yerdir. Ondan gelip çok keyifli vakit geçirmenizi tavsiye ederim. Fiyatlar dediğim gibi diğer yerlere göre biraz daha uygundur. Hem keyif alırsınız hem daha uyguna e, güzel yemekleri tadabilirsiniz. Fiyat performans olarak tavsiye edeceğim bir yerlerden birisidir. Bunlara uğrayın, hem manzaranın tadını çıkartın.
İstersen.